Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere Karadeniz yöresine ait olan kuymak nasıl yapılır bunu anlatacağım. Ee, bildiğiniz gibi e, Karadeniz yöresinde, Trabzon'da, Rize'de, e, Trabzon'a o yöreye ait e, kolot peyniri, kuymaklı kolot peyniri diye bir peynirimiz var. Bu kaşar gibi kalıplar halinde e, şarküterilerde satılıyor arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz. Ben rendeledim kullanmak için. E, kuymağımızın ana maddesi olan mısır unumuz var. üç yemek kaşığı. E, peynirimizi de şöyle bir tabağa yakın, yani bir yemek tabağı dolusu peynir rendeledim. Kolot peyniri. Bir su bardağı suyumuz var. Ve görmüş olduğunuz gibi tavamıza şöyle tereyağı aldık. üç yemek kaşığı tereyağımız var. Şimdi tavayı e, ocağın üzerine alacağım ve yağımızı eriteceğiz. Ocağımızın altını yakıyorum ve yağımızı erimeye bırakıyorum. Yağımız eridikten sonra mısır unumuzu yağla birlikte kokusu çıkana kadar kavuracağız. Tereyağımız eridi. Görmüş olduğunuz gibi tamamen. Biliyorsunuz kuymak bol tereyağıyla olan bir yemek çeşidi. Karadeniz yöresine ait. Şimdi eriyen tereyağımın içerisine üç yemek kaşığı mısır unumuz vardı. Bunu ilave ediyorum ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Sürekli karıştırarak kavuruyorum yanmasın diye. Kokusu çıkana kadar karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Mısır unumuz bir güzel kavruldu. Misler gibi kokusu çıkmaya başladı. Şimdi şöyle bir su bardağı suyumuzu azar azar karıştırarak ekliyoruz. Birden dökmüyoruz. Hemen lapa olmasın diye, topak topak olmasın diye azar azar karıştırarak yedire yedire ekliyoruz.
Suyumuzu da ekledik. Tekrar karıştırarak mısır unumuz suyunu çekip pişene kadar karıştırarak pişireceğiz. Suyunu çekip piştiğini anlayabilmemiz için tereyağı hamurun yüzüne çıkacaktır piştikten sonra, suyunu çektikten sonra. Oradan anlayabiliriz. Yani suyla birlikte un özleşti, özleşip piştikten sonra tereyağını tekrar geri salacak ve yüzeyine çıkacak. Bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Tereyağını salana kadar.
Ama benim
Görmüş olduğunuz gibi tereyağı, şöyle göstereyim yakından, üzerine çıktı. Şimdi bu aşamada biraz tuz ekleyeceğiz. Peynirimiz de tuzlu olduğu için çok az ekleyeceğim.
yüzünden yapıyorum.
Peynirimiz çünkü bayağı fazla. Tuzu çok katarsak tuzlu olur.
Am
O yüzden az tuz ekledim, karıştırdım. Şimdi peyniri ekleyeceğim. Peynirimizi de şöyle yavaş yavaş ekleyip mısır unumuza bir güzel yediriyoruz. Dediğim gibi bu peynir Trabzon yöresine ait bir peynir. Kuymak için özel bir peynir. Peynirle mısır unu tamamen özleşip şöyle uzaya uzaya uzayacak. O hale gelene kadar yediriyoruz birbirine. Şöyle olan peyniri mısır unumuza koydum ve karıştırarak yedirmeye devam ediyorum. Tamamen eriyene kadar peynirimizi karıştırıyoruz bu şekilde.
Kahvaltılarımı sonunda verdi, verecek.
Arkadaşlar kuymağımız oldu. Görmüş olduğunuz gibi bu kuymakta şöyle uzaya uzaya kıvamımızı yakalamamız lazım. Şu şekilde.
Bu kıvamı yakalayabilmek için de bu peyniri kullanmamız lazım. Kolot peyniri şarküterilerde bulabilirsiniz. Ben daha öncesinde tel peynirle denedim. Bu kıvamı yakalayamadım. Kesinlikle uzamadı böyle. Onun için dediğim gibi şarküterinizden gidip kuymaklı peynir, kolot peyniri diye isterseniz bu şekilde uzaya uzaya gerçek kuymak kıvamında afiyetle yiyebilirsiniz. Altını kapatıyorum. Evet, son halimiz şöyle tel tel görmüş olduğunuz gibi. Evet, kuymağımız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kuymağımızın kıvamı görmüş olduğunuz gibi uzadıkça uzuyor. Dediğim gibi bu kıvamı elde edebilmek için kolot peyniri kullanıyorsunuz. Tel peyniri, kaşar peyniri bu kıvamı vermiyor arkadaşlar. Evet. Afiyet olsun.